Arkadaşlar, bugün çikolata kokulu masalları okuyoruz. Hikayemiz Aç Çakal Sürüsü. Güzel mi güzel ormanın birinde bir çakal sürüsü yaşarmış. Bu sürüde çakallar bir süredir bir şey yiyemiyormuş. O kadar obur ve açgözlülermiş ki etrafında yiyebileceği hiçbir şey bırakmamış. Sürüde çok zeki olmasıyla bilinen Bilge Çakal adında da bir çakal varmış. Sürünün haline çok üzülen Bilge Çakal'ın aklına bir fikir gelmiş. Sürüyü etrafına toplamış ve plan diğer çakal anlatmış. Herkesin desteğiyle çıkmış yola. Az gitmiş, uz gitmiş. Derinliklerde yaşayan kaplanın yaşadığı yere varmışlar. "Merhaba arkadaşım," diyerek konuşmuş. "Ben çakalların sürüsünden geliyorum. Bir süredir zor durumdayız ve çok açız. Artık kendimize bir kral seçip bundan sonra rahat yaşamak istiyoruz. Bizi en iyi kim yönetir diye düşünürken aklımıza sen geldin. Ne dersin? Kralımız olur musun?" Duydukları karşısında gururlanan kaplan, "Sabah akşam yemeği hazır edersen seve seve kralınız olurum." Bilge Çakal, "Dilediğiniz tüm yiyecekleri size sağlayacağız," deyince kaplanın ağzı sulanmış. Kaplan, "O halde beni sürüne götür bakalım," demiş ve düşmüş çakalın peşine. Az gitmişler, uz gitmişler. Bir süre sonra tuhaf bir yere gelmişler. Kaplan ayakkabılarının altında toprağın hareket etmeye başladığını fark etmiş. Ayakları gittikçe toprağa gömülüyormuş. Açlıktan iyi zayıflamış olan Bilge Çakal toprağa batmadan yoluna devam ediyormuş. Bir süre sonra artık yürüyemeye başlayan kaplan Bilge Çakal'dan yardım. "Madem ben senin kralın, beni kurtarmanı emrediyorum." Bilge Çakal kaplanı tutup çekmeye çalışmış ama elbette gücü yetmemiş. "Görüyorsunuz ya, sizi kurtarmaya gücüm yetmiyor," demiş. "Madem öyle o zaman halkımı çağır, beni onlar kurtarsın." "Haklısınız ama halkınız açlıktan güçsüz kalmış durumda. Önce sizin onları beslemeniz gerekiyor."
Sizi beslemeniz lazım ki sizi kurtaracak güçleri olsun. Çaresiz kalan kaplan yiyecekleri sakladığı bilge çakal söylemek zorunda kalmış. Karnı doyan çakal kaplanı kurtarmamışlar. Kurtarmasına ama kaplan kış kenara koyduğu tüm yiyecekleri kaybetmiş. Bir daha da onu kandırmaya çalışan kimse inanmamış. Hikayemiz burada bitti. Bitti. Bu hikayeden ne anladık? Her zaman hiçbir şeye kanmayacağımızı. Hadi görüşürüz.